Merkezi sınavlarda problem tipi soruların sayısı gitgide artıyor. Artık hemen hemen her konu ile ilgili günlük hayat problemleri karşımıza çıkıyor. Örneğin bir üslü sayı sorusunu düşünelim. Eskiden olduğu gibi artık direkt bir matematiksel ifade verilip sorulmuyor. Bir problemin içine yerleştiriliyor. O problemi siz matematiksel ifadeye çevirip çözüyorsunuz. Dolayısıyla problem çözebilmek çok önemli. Problem çözebilmek için de çalıştığınız müfredattaki matematiksel altyapıda iyi olmalısınız. Birçok kaynakta problemler onlarca alt başlığa ayrılarak ayrı ayrı işleniyor. Karşımıza bu alt başlıklara uymayan problemler de çıkabiliyor. Ancak tüm problemlerde bir ifade var. Bu ifadede verilen bilgiler var. Bu bilgileri kullanarak sonuca ulaşma var. Bu mantıkla baktığımızda tüm problemlerin aynı olduğunu görüyoruz. Son yıllarda oldukça uzun problemler ile de karşılaşabiliyoruz. Peki genel olarak baktığımızda problem çözüm aşamaları nelerdir? Problemi iyice anlayana kadar sakince okumalıyız. Verilen bilgilerin ve önemli ifadelerin altını çizmeliyiz. Verilen bilgilerle denklemleri ve eşitsizlikleri doğru bir şekilde kurup matematik diline çevirmeliyiz. Elde ettiğimiz matematiksel ifadeleri çözerek de sonuca gitmeliyiz. Daha önce de söylediğimiz gibi hem matematik dille çevirirken hem de matematiksel ifadeleri çözüp sonuca giderken müfredata hakim olmamız gerektiği açıktır. Hangi sayının hangi sayı dediğimiz x, iki katının 70 eksiği o sayının o sayıda x aynı sayı %25 fazlasının %10 eksiğine eşittir. İfadeyi matematik diline çevirelim. Sayının iki katını alıyoruz. Yani 2x. Ve bu iki katından 70 çıkartıyoruz. Yani eksi 70. Virgüle kadar ifade edilen 2x eksi 70. O sayının %25 fazlası. Şimdi bunun üzerinde duralım. %100'ü sayının kendisidir. %25 fazlası ise %100'üne %25 eklemek demektir. Bunu direkt 125 bölü 100 ile çarparak ifade edebiliriz. Yani eşit olacak x çarpı 125 bölü 100. Demin de dediğim gibi %100'ü sayının kendisidir. %25 fazlası için %25 daha ekliyorum. 125 bölü 100 ile çarptığımda direkt %25 fazlasını bulmuş oluyorum. Bunun da %10 eksiğini alacağım. Yani bu parantez içinde elde ettiğim değerin %10 eksiğini hesaplayacağım. Yani bunun %10'unu bulup çıkarmak yerine yine %100 kendisi olduğu için %10 çıkarttığımda %90 kalacaktır. Yani bu ifadenin ben %90'ını aldığımda direkt %10 eksiğini almış olurum. O halde çarpı 90 bölü 100. İşte problemin matematik dili. Hangi sayının iki katının 70 eksiği, sayımız x, 2x eksi 70 eşitmiş. O sayının yani yine x'in %25 fazlasının 125 bölü 100'e çarpıyoruz. %10 eksiğine %100'den %10 atıyoruz. 90 bölü 100 ile çarpıyoruz. Eşit oluyor. Denklemimiz bu. Şimdi denklemi çözelim. 125 ve 100'ü 25 ile sadeleştirdiğimizde pay kısmında 5, payda da 4 kalır. 90 ve 100'deki birer sıfırı atalım. 10 ve 5'i sadeleştirdiğimizde burada 2 kalıyor. O halde sağ taraf dikkat ederseniz 9 kaldı burada. 9x bölü 4 çarpı 2'den 8. 9x bölü 8'i sol tarafa eksi olarak 2x'in yanına alıyorum. Eksi 70'i de sağ tarafa artı 70 olarak atıyorum. 8 çarpı 2x 16x, 16x'ten 9x'i çıkarttığımda 7x bölü 8 eşittir 70. 7 ile 70'i sadeleştirirsem sağ tarafta 10 kaldı. 8 ile çarpı olarak atarsam hangi sayıyı yani x'i 8 çarpı 10 80 olarak bulurum. Bir miktar para ile 2 gömlek, G diyelim gömleğin parasına, 4 kravat, K diyelim kravatın parasına alınabiliyormuş. Yani 2 gömlek ve 4 kravat bu para ediyor. 2 gömlek ve 4 kravatı ödenen para bu. Yine aynı parayla, para aynı, 3 gömlek 1 kravat da alınabiliyor. Evet, denklemimiz bu. Şimdi 3 gömlekten 2 gömleği atarsak, çıkartırsak sağ tarafta 1 gömlek kalır. 4 kravattan 1 kravatı atarsak sol tarafta 3 kravat kalır. Yani bir gömleğin fiyatı ile 3 tane kravat alınabiliyor. Peki bu paranın ifadesi 2G artı 4K olarak yazılabiliyordu. 2, bakın G yerine 3K yazıyorum. Çünkü bir gömlekle 3 kravat alınabiliyor. Artı 4 kravat daha. Burası 6 kravat yaptı. 6 4 daha. Demek ki bu parayla 10 kravat alınabiliyormuş. Ama bizden yarısıyla kaç kravat alındığı istendiği için 5 kravat alınabilir. Birinci tarifeyi 500 dakikaya göre hesaplayalım. 25 lira sabit. 1 dakika içinde 20 kuruş ödeniyor. 500 dakika olduğu için 500 çarpı 20 10.000 kuruş. 2 sıfır atarsak 100 lira. Demek ki 125 lira ödeniyor. Diğer tarifede 40 liramız var sabit ve 1 dakika için x kuruş, yani 500 dakika için 500x. Ne eşit olacak? 125 lira eşit olacak.
Şu an tabi liradan gittiğimiz için x'i de lira cinsinden bulacağız. Sonra kuruşa çeviririz. Hepsini bir 5'e bölelim. 5'e bölersek buradan 8, buradan 100, buradan da 25 geliyor. 8'i karşıya attık. 100x eşittir. 25'ten 8'i çıkartırsak 17. X buradan 17'yi 100'e bölersek 0,17 lira çıkar. X kuruş dendiği için bu da 17 kuruş olarak bulunur. İlk iki matematik sınavından aldığı notun ortalaması 52. İlk sınavdan A, ikinci sınavdan B alsın. Bunların ortalaması için 2'ye bölüyorum ve bana 52'yi veriyor. Dolayısıyla 2'yi karşıya atarsam bu notların toplamının 104 olduğunu görüyorum. Her bir sınavdan kaç aldığını bilmiyorum ancak bu sınavda aldığı notların toplamı 104. Test şeklindeki son sınavdan da bir not alıyor ve ortalaması 58'e yükseliyor. Testten aldığı not x olsun. Dolayısıyla notları toplamı 3 not olduğu için artık 3'e bölmem lazım. Bana 58'i verecek. A artı B'nin 104 olduğunu biliyorum. 3'ü karşıya çarp olarak attım. 3 kere 50 150, 3 kere 8 24. 174 artık bölü 3 gitti. 104'e kaç eklersem 174 olur. Tabii ki 70. Demek ki testten 70 almış. 20 soru cevaplamıştı ve kaç yanlış yaptığı bizden istendiği için yanlışa ben K diyorum. Dolayısıyla doğru 20 soru cevapladığı için 20 eksi K olur. 20 eksi K tane doğrum var ve her biri bana 4 puan getirecek. Yanlışlarda ise doğrunun 4'te 1'i yani 1 puan gidecek. Ve sonuçta 70 elde etmem lazım. 4'ü dağıtıyorum. 4 kere 20 80. Eksi 4K eksi K daha eksi 5K bana 70'i verecek. 5K'nın 10 olması lazım ki 80 eksi 10 70 olsun. Dolayısıyla K yani yanlış sayısı 5 kere 2 10 olduğu için 2. Erkekler ve kızlar var sınıfta. Can'ın erkek arkadaşlarının sayısı 3 ile Eda'nın kız arkadaşlarının sayısı 2 ile orantılı. Erkeklere 3K diyorum. Tabi bu Can'ın erkek arkadaşlarının sayısı. Kendisini de katarsak erkekler 3K artı 1 olur. Benzer şekilde kız arkadaşlarının sayısı Eda'nın 2 ile orantılı 2K. Kendini de kattığımda 2K artı 1. Sınıf mevcudu erkek öğrenci ile kız öğrenci sayıları arasındaki farkın 6 katından 4 eksik. 3K artı 1 erkekler, 2K artı 1 kızlar, bunları toplarsak 5K artı 2 sınıf mevcudu olur. Erkek ve kızlar arasındaki farkın 6 katından 4 eksikmiş. Erkekler 3 ile kızlar 2 ile orantılı olduğu için erkekler daha fazla tabii ki. 3K artı 1'den 2K artı 1'i çıkartırsak 3K'dan 2K'yı çıkardık. K birler de birbirini götürdü. Aralarındaki fark K bunun 6 katından çarpı 6 4 eksikmiş. Denklemimiz bu. Şu paragraf dikkatli ve sakin okunmalı ki bu denklemi doğru bir şekilde kuralım. 6K'dan 5K'yı çıkarttım. Sağ tarafta K kaldı. Eksi 4'ü de artı olarak sola aldığımda buradan K'yı yani bu farkı 6 olarak buluyoruz. Sınıf mevcudu 5K artı 2 idi. K yerine 6 yazıyorum. Dolayısıyla 32 daha 32, sınıf mevcudu 32. Sıra sayısı var. Sıra sayısı x olsun. Her bir sıradaki oturma yeri sayısı var. Bu da y olsun. Normal şartlarda 2040 kişi alıyor. Yani x çarpı y 2040. İki kişi arasında bir kişilik boşluk bırakıldığında ise en fazla 1040 kişi alabiliyor. Diyelim oturma yeri sayısı çift olsaydı. Bu durumda bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş olacak. Yani dolu, boş, dolu, boş şeklinde olacak. O halde dolu yer sayısıyla boş yer sayısı birbirine eşit olurdu. Bu durumda böyle gidecek. Denklemimiz ne olacak? X tane sıra ve burada y bölü 2 tane oturan var. Ve dolayısıyla x çarpı y bölü 2 olduğu için 2040 bunun yarısı 1020 tane olmalıydı. Ancak 1040 kişi alabiliyormuş. Demek ki y çift değil. Y tek olmalı. Teki de anlamaya çalışalım. 5 kişilik yer olduğunu düşünürsek, bakın 1, 2, 3, 4, 5 mesela 5 örneğimiz olsun. Oturan var, boş, oturan var, boş, oturan var. Ya böyle olacak veya boş, oturan var, boş, oturan var, boş. Yani oturanla başlamak daha fazla kişi almamızı sağlayacak. O halde ve en fazla 1040 kişi alabildiğine göre üstteki model olmalı. Beşli modelimizde bakın 3 tane oturan var. Yani 5'in bir fazlasının yarısı kadar. 5'in bir fazlası 6, yarısı 3. Dolayısıyla y'nin bir fazlasının yarısı kadar en fazla oturan kişi olabilir. O halde y artı 1 bölü 2 olacak. X değişmiyor. Bunların çarpımının da 1040 olması lazım. Denklemleri aşağıya aldım. Bu denklemleri birbirine oranladığımda x'ler gidiyor. Sol tarafta y bölü y artı 1 bölü 2 olacak. Şu bölü 2, 2'nin yanına çarpı olarak alayım. 2040 bölü 1040 geliyor. Sıfırlar gitti. 204 bölü 104. Bir de 2'ye bölersek 102 bölü 52. Şunları da 2 ile sadeleştirirsek burada 51 kaldı. İçler dışlar yapalım. 52y, 51y artı 51. 52y'den 51y'yi attım. Sol tarafta y kaldı. Pardon, şuna 51 dedik. 1 yazdık. 51. Buradan y 51 bulunur. Demek ki bir sırada 51 koltuk var. X'i bulmak için y yerine 51 yazalım. X buradan 2040 51'e bölersek 40 bulunur. Demek ki 40 tane sıra var salonda. 2 kişi boş olacak şekilde ayarlarsak doluyla başladık. 2 kişi boş, dolu, 2 kişi boş, dolu şeklinde ilerliyoruz. Bakın şurada üçlü bir adım var. Burada da üçlü bir adım var. Yani bir dolu, iki boş. 3'ün katları şeklinde gidersek bu seri devam ediyor. 51 de 5 artı 1 6, 3'ün katı. Dolayısıyla bu seri sağlanacak. Hatta şurayı silelim. Bu şekilde devam edecek. O halde koltuk sayısının 3'te 1'i kadar oturan olacak. Yani 51'i 3'e bölmem lazım. 51'i 3'e böldüğümde bir sırada 17 kişinin oturduğunu buluruz. 40 sıra vardı. Dolayısıyla 17 çarpı 40 bize sonucu verecek. O halde 680 kişi alabilir. Fidanların boyları 2x artı 4 ve x eksi 2. Sırasıyla 8 santim ve 12 santim yılda uzuyorlar. 10 sene sonra boyları eşitleniyor. 8 santim olan 80 santim uzamış olacak. Boylar eşitlenecek. 12 santim olan da 120 santim uzamış olacak. Denklem bu. 120'den 80'i attık. Burada 40 kaldı. 4'ü de sol tarafa aldık. Eksi 2 ile eksi 6 oldu. 40 ile toplarsak 34 oldu. X'de de 2x sadeleşirse sol tarafta x kalır. Dolayısıyla x 34 bulunur. 2x artı 4 santim olanla ilgili bir soru var. X'i de 34 olarak bulduk. X yerine 34 yazarsak 2 çarpı 34 artı 4. Bunun 7 sene sonraki boyu soruluyor. 8 santim uzuyordu. 7 kere 8 56 artı 56. Burası 68. Burası 60 ise istenilen uzunluk 128 santim.